Herkese merhabalar. Arkadaşlar, şu bardaktaki güzelliği görüyor musunuz? Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz bitki jasmin, Yasemin. Yasemin'in ya da jasminin büyücü bitkisi olduğunu, cadı bitkisi olduğunu söylemiştim. Zaman zaman kendime ağır hissettiğim zaman, kendimi ne bileyim yorgun hissettiğim zaman kendim için ev şartlarında yaptığım ritüellerden biri jasmini sıcak suda demliyorum. Gördüğünüz gibi suda demlediğin zaman şunlar açılıyor, çiçek oluyor şu şekil. Şimdi az sonra hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Ondan sonra bu suyu soğutuyorum ve güzel güzel duş aldığım zaman bunu da normal suyla çoğaltıyorum. Süzüyorum süzgeçten. Ondan sonra yıkandığım zaman bunu da böyle başından aşağı kadar mesela suyu döküyorsun. Üzerindeki ağırlıklar, yorgunluklar, göz nazarlar, isteksizliklerden arınayım anlamında yapabilirsiniz. Siz de yapmak istiyorsanız ev şartlarında bunu yapabilirsiniz. Ama en çok kimin işine yarar, kimler için bu iyi gelir diye sorarsanız, örneğin insan iletişimi, İnsanların çok olduğu yerde, kalabalık bir ortamda, alışveriş merkezinde sürekli her türlü insanlar gelir gider ya. İşte o insanların ağırlığı senin üzerinde kaldığını hissediyorsan ya da mesela tarot yorumcususun, reiki, meditasyon, astrolog, spiritüel fark etmez. Kendini ya da ne bileyim bankada çalışıyorsun, sürekli gelen giden var, markette çalışıyorsun. Sonuçta insanların kalabalık olduğu yerde çalışıyorsan ve kendini zaman zaman böyle yorgun ve isteksiz hissediyorsan kendini yenilemen için duş aldığın zaman şöyle jasmin bitkisiyle yapman gereken ritüel diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane şuradan aldım. Şu köşede duran bir taneyi. Şöyle sıcak su döküyoruz. Şöyle bir saniye. Bu yavaş yavaş açmaya başlayacak. Bir dakika. Şimdi dakikam yetmeyebilir arkadaşlar. Bir saniye, şunu şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu açıyor yavaş yavaş. Siz şunu görün, işte şuradan görüyorsunuz zaten bu bunun aynısı. Yavaş yavaş açacak, hemen olmuyor bu. Şimdi bunu soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra banyo yaptığımız zaman bir tasın içine koyuyoruz ve baştan aşağı dökmemiz gerekiyor. Dökerken özel bir şey söylemene gerek var mı dersen kendi sözlerinden üzerimdeki ağırlıklar, yorgunluklar, göz nazarlardan arınayım. Şu su mesela yıkandığım andan yenileneyim. Tüm yorgunluklar benden gitsin, arınayım demen bile yeterli. Hayırını görün.